Evet.
Milli Eğitim genelde laflar hep öyle başlar ya, yani yetkili makam ben olmamakla beraber.
Evet, evet, doğru.
Şimdi Milli Eğitim Bakanı açılışı yaptı açıkçası. Ben 15 Şubat'ta her şey yolunda giderse, aşılama bu hızla giderse 15 Şubat'ta okulların açılmasını planlıyoruz dedi. Aslında bu bir açılıştı. Tabii önümüzdeki günlerde veya haftalarda da muhtemelen restoranların ve diğer kapalı olan mekanların açılması gündeme gelebilir. Çünkü tabii bu konuda sıkıntı yaşayan bir sürü esnafımız var. Turkuaz Tablo'da da eğer güzel şeyleri görmeye başladık, önümüzdeki günlerde veya haftalarda başlarsak öncelikle tabii restoranların açılması olmak üzere diğer olayların açılmasını bekliyoruz. Ama tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın 15 Şubat'tan sonra açılması demek aslında biz 1 Mart'tan sonra genel bir rahatlama bekliyoruz. Çünkü aşıdaki o ikinci dozdan 7-10 gün sonraki yine o 15 Şubat'tan sonra göreceğiz. Yani o 15 Şubat ile 1 Mart arası bizim için çok önemli. Orada bir aşının etkilerini, rahatlamayı görebilirsek açıkçası bir rahatlama tedbirler dahilinde bekliyoruz.
Yani burada tabii yine çok konuşulan bir tartışma daha var. Okulların ne kadar bulaşıcılık sağladı? İşte geçen gün Levent